Merhaba, ben Ürün Destek ve Danışmanlık Hizmetleri ekibinden Derya Erdem. Bu videoda müstahsil faturasında mal bazında stopaj uygulaması nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Müstahsil faturasına girilen ürünlerin farklı stopaj oranları varsa mal bazında stopaj oranlarının girilmesi gerekir. Bu durumda müstahsil faturası parametrelerinde genel parametreler sekmesinde mal bazında stopaj oranı parametresinin işaretlenmesi gerekmektedir. Ürünlere göre farklı stopaj oranlarının kullanılabilmesi için stok modülü kayıt menüsü altında stok kartı kayıtları ekranında stok kartı 2 sekmesinde nakliye tutarı alanına her malın stopaj oranının girilmesi gerekmektedir. Ürün bazında girilen stopaj oranları üzerinden hesaplanan stopaj tutarlarının hangi muhasebe hesap ya da hesaplarında takip edileceği müstahsil fatura parametreleri ekranında genel parametreler sekmesinde stok stopaj hesap seçimi kısmında belirlenir. Burada satış diğer bir seçildiğini düşünelim. Satış diğer bir stok kartı kayıtlarında muhasebe detay kodlarındaki burada satış diğer bir alanına girilen muhasebe hesap kodlarıdır. Bir örnekle uygulamaya bakalım. İki kalemlik bir müstahsil faturası girildiğini düşünelim. Kalemlerden ilkinin stopaj oranı %10, ikinci kalemin ise %20 stok kartlarındaki nakliye tutarı alanlarında ekranda görüldüğü gibi tanımlıdır. Müstahsil faturası giriliyor. Kalemlerde bu iki kalem seçiliyor ve toplamlar kısmında hesaplanan stopaj tutarına baktığımızda ilk kalemin stopaj oranı %10 ve ilk kalemin satır toplamı 1000 TL. Hesaplanan stopaj tutarı da 1000 çarpı %10'dan 100 TL. İkinci kalemin stopaj oranı %20 ve ikinci kalemin satır toplamı 1000 TL ve hesaplanan stopaj tutarı 1000 çarpı %20'den 200 TL'dir. Toplam olarak 100 artı 200 eşittir 300 TL stopaj tutarının hesaplandığı ekranda da görülmektedir. Müstahsil faturası sonrası oluşan YM fişine baktığımızda mal bazı stopaj tutarlarının atıldığı muhasebe hesaplarının stok kartındaki muhasebe detay kodlarındaki stok diğer bir hesapları olduğunu görüyoruz. Biner TL'lik stok muhasebe hesapları borç olarak çalışmaktadır. Satır bazında stopaj hesapları alacak olarak çalışmaktadır ve cari muhasebe hesabı da fatura tutarı kadar alacak olarak çalışmaktadır. Dinlediğiniz için teşekkürler.